Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif, Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven bıcır bıcır bir kızım. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Eliftir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.